Herkese merhabalar. Ben öğretmeniniz Özkan Başak. Bugün sizlere yedinci sınıf sosyal bilgilerin birinci ünitesini, iletişim ve insan ilişkileri ünitesini anlatacağım. Ve yalnız değilim. Yanımda yaramaz kedim Speedy var. Speedy bir sakin ol. Evet Speedy, hoş geldin.
Merhaba merhaba.
Evet Speedy bugün sizlere e, dersi anlatmamda e, katkı sağlayacak ve dersin daha iyi anlaşılmasında yardımcı olacak. Biraz yaramaz ve hızlı kedi olduğu için ismi Speedy. Speedy in şimdi, ara ara çıkacaksın yine zaten. Hadi güzel. Şimdi ilk konumuz nedir? İletişime başlıyorum. Evet, başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, iletişim nedir? Sınavlarda yüzde yüz iletişim nedir diye bir soru ben bekliyorum. İletişim nedir? İletişim türlerini yazınız gibi bir soru gelebilir ve iletişim tanımını bu yüzden çok iyi bilmeniz lazım. İletişim, söyleyeceğim yavrum, bekle.
İletişim nedir?
İletişim, duygu, düşünce ve bilgilerin her türlü yolla başkasına aktarılmasına denir. Yani akla gelebilecek her türlü yolla duygularımızı, düşüncelerimizi ve bildiklerimizi başkasına aktarırsak bu iletişim oluyor. Yani iletişim tanımı oluyor. Ve her canlının bir iletişim kurma yöntemi var. Örneğin Speedy. Kediler birbirlerine ne derler Speedy?
Miyav.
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 Peki köpekler? Rav rav rav.
Oh.
<laughs> Korktun değil mi? Evet. Köpekler de birbirlerine rav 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 veya hav hav hav.
Göster herkese gerçek yüzünü.
Aslında böyle bir şarkı da var.
Onlar arkadan avlarlar.
<laughs> Neyse. E, yani hayvanlar koklaşa koklaşa, bazen de havlayarak, mırlayarak, e, insanlarsa konuşarak anlaşır. O yüzden aman aman sakın sakın konuşmaktan, iletişimden vazgeçmeyelim. İletişim için en az iki kişi olmalı ve bu iki kişi birbirini fark etmeli ve kişilerin birbirlerine iletecek mesajları olmalıdır. Bakın bu çok önemli. Yani örneğin Speedy'yi bir kişi olarak kabul edin. Speedy bana bakıyor, ben Speedy'ye bakıyorum. Speedy nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Ne oldu? Birbirimizi fark ettik ve iletişim kurduk. Ama iki kişi olmasaydı, birbirini fark etmeseydi ne olurdu? İletişim olamazdı değil mi sevgili arkadaşlar?
Ben olmazsam iletişim olmaz mıydı öğretmenim?
Düşünsene. Olmaz, olmaz, kesinlikle olmaz. Düşünsene duvara bakıp konuşuyorum. E, merhaba, nasılsın, iyi misin? Benim hakkında ne düşünürdün Speedy?
Olmazdı.
Evet, yani iletişim olmaz. Benim hakkımda delimeli düşünürdün değil mi? Hocam delirdi falan.
Evet.
Eyvah komşular yetişin, hocam delirdi, kimle konuşuyor?
Kimle konuşuyor? Evet.
Değil mi? Böyle düşünürdün. Bu yüzden arkadaşlar iletişim için en az iki kişi olmalı. Bu iki kişi görseldeki gibi bakın birbirlerini fark etmeli ve birbirlerini iletecek tabii ki de bir mesajı olmalı. İletişim üçe ayrılır. Sözlü, sözsüz ve yazılı olmak üzere. Sözlü iletişim konuşarak kurduğumuz iletişimdir. Yani işte sabah okula gittik ve en sevdiğimiz arkadaşımızı gördük. Günaydın bro dedik. O da bize günaydın dedi. Ne oldu? Sözlü bir iletişim kurduk. Veya işte eve geldik.
Miyav.
E tabii kediler de miyav diyerek iletişim kurabilirler. E, yazılı iletişim ise sevgili arkadaşlar nedir? Yazıyı kullanarak kurduğumuz iletişimdir. WhatsApp'tan birbirimize mesaj atmamız, e-posta göndermemiz veya eskiden yazılan mektuplar yazılı iletişim örnektir. Ve bakın bu da sınavda yüzde yüz gelir çünkü iletişimin çeşitlerini soruyorum sizlere. Sözsüz iletişim ise sevgili arkadaşlar ikiye ayrılır. Yani ikiye ayrılmaz da sözsüz iletişimin iki önemli kavramı var. Jest ve mimik. Sözsüz iletişim beden hareketleri, jest ve mimiklerle kullandığımız, kurduğumuz iletişimdir ve ikiye ayrılır. Jestler el, kol, ayak, baş hareketleriyle yapılan nelerdir sevgili arkadaşlar? Hareketlerdir. Genellikle trafik polisleri jestlerini kullanır. Ne yapar? Polisi durdurmak için dur işareti yapar değil mi? Veya bir sevdiğimiz arkadaşımızı gördüğümüzde yolda işte kafa selam veririz değil mi? Şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Ne yaparız? El, kol, baş hareketlerimizi, jestimizi kullanırız. Sevdiğimiz bir kediyi gördüğümüzde ne yaparız böyle?
Ya.
Evet ya. Böyle e, gülümseriz ve yanaklarımız böyle olur ve e, yüzümüz daha böyle yumuşar ve e, evet şöyle biraz.
Başımı da sever misin?
Evet, başını da sevdik. Ve e, ne olmuş olur sevgili arkadaşlar? E, mimiklerimizi hareket ettirmiş oluruz. Veya öğretmenin dersi kızdırdığımız zaman, Sibidi çok yaramazlık yapıp beni kızdırdığı zaman mesela böyle kaşlarımı çatıyorum. Ne oluyor? E, yine mimiklerimi kullanmış oluyorum. Ve geldik çok önemli bir kavrama, empati kavramına. Bu kavram bizim için son derece önemli. Hepimiz çok iyi biliyoruz. Kişinin kendisini başkasının yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmasıdır. Yani ön yargısız iletişim kurma ve karşımızdaki kişiyi anlama çabasıdır. Örneğin burada gördüğünüz gibi bir taraf için bu dokuz gibi görünürken diğer taraf için altı gibi görünüyor. Burada ön yargısız hareket etmek lazım.
Bence altı.
Yani buradan bakarsan dokuz, buradan bakarsan altı.
Bence dokuz oldu.
İşte ya öyle oldu. O yüzden ne yapman lazım? Kendini, Speed'i karşıdaki kişinin yerine koyup acaba e, onun tarafından baksam veya işte e, onun bulunduğu yerden bulunsam nasıl görünürdü diye düşünmen lazım.
Hmm.
Yani bunlar çok önemli.
Evet.
Bunlar e, son derece önemli. İkili ilişkilerde, arkadaşlık ilişkilerinde ve e, genel bir hani normalde bir insan olarak da böyle e, çevrene daha duyarlı, daha iyi bir insan olmak istiyorsan empatiyle her şeye yaklaşman lazım. Ve geldik ön yargı kavramına. Sevgili arkadaşlar, ön yargı hem olumlu hem olumsuz olabilir. Buna dikkat edin. Bir kişiyle ilgili, evet şimdi anlatacağım.
Olumlu önyargı mı var?
Bir kişiyle ilgili veya bir olayla ilgili önceden olumlu veya olumsuz e, karar vermeye denir. Yani bir kişiyle ilgili fikir sahibi değiliz ama olumlu veya olumsuz bir şey öğreniyoruz ve fikir sahibi oluyoruz. Buna biz ön yargı diyoruz ve ön yargıyı parçalamak atomu parçalamaktan zor demiş Einstein.
Einstein.
Gerçekten de öyle. Mesela şöyle düşünelim. Sınıfımızda, sınıfımıza yeni bir arkadaşımız geldi. Arkadaşımızın ismi Ali.
Ben de Ali'yi tanıyorum ve sınıfa şöyle anlatıyorum. Ali inanılmaz kötü biri, dedikoducu, gelir bizim arkamızdan konuşur, işte bizim bilgilerimizi alır, öğretmenlere söyler, her şeyi yapar, şunu yapar, bunu yapar. Ve siz Ali'yi görmeden Ali'ye karşı ne kadar kötü bir insanmış ya diye olumsuz önyargı içerisine girersiniz. Ama şöyle desem, Ali inanılmaz dost biri, kantinde bize her zaman işte çikolata ısmarlar, bize her zaman işte iyi, çok iyi sır tutar, çok iyi işte bizle birlikte oyunlar oynar desem, dersiniz ki ya Ali ne güzel bir arkadaşmış ya, çok güzel bir arkadaş edineceğim diye mutlu olursunuz. Bu da evet, Ali sana da mama alırsa son derece mutlu olur.
Bana da mama alırsa Ali.
Ve geldik çevremle iletişim kurabiliyorum konusuna, etkin dinleme, etkili dinleme veya kavramına. Şimdi etkin dinleme nedir? İletişim kurulan kişiyi asla yargılamadan, sözünü kesmeden o kişiyle orantılı bir göz teması kurarak anlatılmak istenen tam ve doğru biçimde almaya etkin dinleme denir. Mesela burada örnek var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir vatandaşı bir yurt ziyareti sırasında bakın ne kadar dikkatli dinliyor. Dikkatini ona veriyor, başka bir şeyle ilgilenmiyor. Göz teması kuruyor orantılı bir şekilde ve anlatılmak isteneni tam ve doğru bir şekilde almaya çalışıyor. Bakın Sibit de siz de şu anda göz teması kurdu. Peki etkin dinleyici ne yapar? Dikkatini karşısındaki kişiye verir. Konuşmacıyı sözünü kesmeden dinler ve orantılı göz teması kurar. Mesela Sibidi sen bunu hiç yapamıyorsun. Niye? Ben ne zaman yemeğe otursam yanıma geliyorsun, böyle e, işte gözlerimin içine bakıyorsun ki o yemekten sana bir parça vereyim.
Ama çok güzel yemekler yiyorsun, ne yapayım?
E ben sana sürekli zaten yaş mama veriyorum.
Ama olsun, bazen de ondan yemek istiyorum.
E, obez olacaksın, olmaz.
Peki.
Neyse. E, bu bizim iç meselemiz. Son sözü söylemek için asla çabalamaz etkin dinleyici. Karşımızdakinin lafının bitmesini bekler. Dinlerken vereceği cevabı düşünmez. Yargılamadan ve empati kurarak dinler.
Aa, empatiyi ben biliyorum.
Hı, neydi empati?
Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koymak.
Bravo.
Yani seni anlayabilmem mesela.
Aynen öyle. Şimdi her sınavda çıkabilecek olan çok önemli bir kavramdayız. Çevremle iletişim kurabiliyorum konusunda olumlu ve olumsuz iletişime, yani iletişimin olumlu ve olumsuz ögelerine ya da örneklerine. Gülümsemek, göz teması kurmak, etkili dinlemek, empati kurmak ve ben dilini kullanmak. Ben dili Heh, birazdan anlatacağım, e, göreceksiniz.
Ben dili kullanmak ne ya?
E, sen de göreceksin Speed'i. Bunlar hep nedir? Olumlu iletişim örnektir. Ama küçümsemek, ön yargılı olmak ne kadar kötü. Argo kelime konuşmak, emir vermek, sen dili kullanmak.
Sen dili mi? O da ne?
İşte onu da birazdan anlatacağım.
Bunlar olumsuz iletişime örnektir. Ben dili kişinin kendi duygu ve düşüncelerini ifade ederek konuşmasıdır. Olumlu iletişim türüdür. Genellikle benle başlar veya benle biter. Yani genellikle. İletişim engeli asla oluşturmaz ve karşımızdakinin davranışlarını her zaman hedef alır. Yani davranışa yöneliktir. Kişiliğe, karaktere yönelik değildir. Mesela odan dağınık olunca kendimi huzursuz hissediyorum. Bakın ne kadar güzel. Karşıdakini kırmadan kurulan bir cümle. Bunlar ben dili ifadesidir.
Yani mamamı zamanında vermediğinde kendimi üzgün hissediyorum.
<laughs> Evet, hemen kendine de pay çıkardın. Neyse. Sen diline bakalım. Sen dili ise karşımızdaki insanın kişiliğini hedef alan konuşma biçimi. Yani direkt karaktere, kişiliğe yönelik, davranışa yönelik değil. Olumsuz bir iletişim türü. Genelde senle başlar veya senle biter. İletişim engeli oluşturur ve yargılar, suçlar, eleştirir, karşıdaki kişiyi savunmaya iter. Odanı sürekli dağınık bırakıyorsun.
Mamamı zamanında vermiyorsun.
<laughs> Evet, bu da ne oluyor? Ee, beni savunmaya itiyor. Değil mi?
Ben ben dilini daha çok sevdim.
Aynen öyle. Ben de ben dilini daha çok sevdim. Doğru bir iletişim kurmak için zaten hep ben dili cümleleri kullanmamız gerekiyor.
Öğretmenim yazılılarda çıkar mı?
Ben dili ve sen dili kesin çıkar. Hatta bir ben dili, bir sen dili örneği verin veya ikişer üçer örnek verin diye de öğretmenlerimiz soru sorabilir. Buraya da bir yüzde yüz koyalım. Sırada dünyayı evimize getiren kutu televizyon konusu var. Burada kitle iletişim araçlarının tanımını bilmemiz lazım. Kısa bir süre içerisinde çok sayıda kişiye bilgi veren iletişim ve haberleşme araçlarına biz kitle iletişim araçları diyoruz sevgili arkadaşlar. Televizyon, genel ağ, telefon, radyo, bilgisayar bunlar hep kitle iletişim araçlarına örnektir. Ve kitle iletişim araçlarının faydaları olduğu kadar zararları da var. Sınavlarda e, kitle iletişim araçlarına örnek veriniz ve faydalarından, zararlarından ikişer üçer örnek veriniz diye sorular gelebilir. Bilgiye erişim bir kere kolaylaşmıştır. Bu çok önemli bir faydasıdır. Eğitime katkı sağlamıştır. Bakın şu anda kitle iletişim araçları sayesinde sizinle bir eğitim yapıyoruz. İletişimi kolaylaşmış, kolaylaştırmıştır ve hızlandırmıştır. Dünyanın öbür tarafındaki bir kişiyle anlık olarak ne yapıyoruz? Görüşebiliyoruz. Eskiden bu dumanlı oluyordu ve e, tabii dünyanın bir tarafında değil bir tepedeki insanla görüşülüyordu veya işte güvercinlerle e, uzak e, mesafedeki bir insana haber ulaştırmaya çalışıyorduk. Daha sonra mektuplar vesaire derken sevgili arkadaşlar günümüz teknolojisine kadar ilerledik. Ama günümüzde tabii inanılmaz hızlandı. Radyo, özellikle genel ağ, yani e, telefondan, bilgisayardan, e, televizyondan da öte genel ağ, internet sayesinde. Peki zararları ne? Bağımlılık yapabiliyor. Yani sürekli telefonu elimize aldık.
Böyle olmaz arkadaşlar. Yani bir bağımlılık yapıyor bu. Bu yüzden kullanım süremizi kısıtlamamız lazım. Mesela Sibidi, ben seni görüyorum. Günde en az üç saat televizyon izliyorsun evde. Olmaz.
E WhatsApp'ım yok. Instagram'ım yok. Ne yapayım? Televizyon izliyorum.
Hayır. Hayır.
Ama fareli çizgi filmler izliyorum.
Evet, sen zaten farelere karşı bir asabiyetin var. Neyse. Asosyalliğe neden olabilir. Yani sürekli e, telefon bağımlılığı, sürekli internet, genel ağ, oyun bağımlılığı arkadaş edinmemizi, işte sosyal çevre edinmemizi engeller. Niye? E, sürekli o oraya zaman harcıyoruz.
Dışarı çıkıp bizleri sevmezler kedileri çocuklar.
Aynen öyle. Kültürel yozlaşmaya neden olabilir. Çünkü izlediğimiz şeyin kültürünü, kültüründen etkilenip kendi kültürümüzü daha aşağıda görebiliriz. Yanlış bilgiler hızlıca yayılabilir ve zaman kaybına da neden olabilir. Ve geldik RTÜK kavramına. RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun, yani bu ismin kısaltılmışı sevgili arkadaşlar, radyo ve televizyon faaliyetlerini düzenlemek ve denetlemekle görevli. Aynı zamanda basın ahlak yasası kurallarına uymayanlara da yaptırım yapan kurumdur. RTÜK'ün son dönemlerdeki en büyük faaliyetlerinden biri de nedir sevgili arkadaşlar? Bu akıllı işaretlerdir. Her televizyon programından önce ne yaparız? Bu akıllı işaretleri görürüz ve bu sayede o yayının içeriği hakkında bilgi edinmemizi sağlar. Mesela genel izleyici kitlesi. E, yalnız burada bir eksik var. Yani anne, baba, çocuk. Evet Sibidi sen.
Ben eksiğim.
Evet, yani Sibidi de genel izleyici kitlesi.
Ben eksiğim, evet.
Çünkü e, kediler de çok <laughs> özellikle bu kitlenin izlediği yayınları izliyor ve seviyor. E, yedi yaş ve üzeri, on üç yaş, şiddet, korku, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar değil mi? Hatta siz e, son, son dönemlerde yine bu da çok yaygınlaştı. Saat dokuz buçuğa doğru ne oluyor? Haydi çocuklar e, artık yatağa, uykuya, değil mi? Böyle bir e, uyarı da bizlere geliyor. Bu arada Radyo Televizyon Üst Kurulu, RTÜK sadece radyo televizyonları değil, sosyal medyadaki işte e, yayınları, yani işte e, YouTube kanallarını ve dijital platformları da yine denetliyor. Ve geldik düşünüyorum, düşündüğümü açıklıyorum konusuna. Burada tekzip ve sansür kavramları çok önemli. Sınavda bakın arkadaşlar yüzde yüz çıkar. Bu iki kavram sınavda yüzde yüz çıkar. Tekzip yalanlama ve düzeltme yazısıdır.
Yalan.
Aynen öyle. Yalan. Evet. E, yalanlama ve düzeltme yazısı şu. Yalan, yani bir haber yapılıyor bir gazetede veya bir televizyonda. Bu haber örneğin Sözel Akademi adına yapılsın. Sözel Akademi bir daha video yayınlamayacak diye bir, evet yalan.
Yalan.
Bir daha Sözel Akademi video yayınlamayacak diye bir haber çıktı. Bir gazetede veya bir televizyonda. Tamam mı? Burada gazete örneğini vermişiz. Biz hemen diyoruz ki bu haber yalan. Bu haberi yalanlıyoruz. Tekzip ediyoruz. Ee, Sözel Akademi olarak diyoruz ki hayır, biz e, bu haberin yalan olduğunu bütün kamuoyuna duyururuz. Sosyal medya hesaplarımızdan bunu duyuruyoruz ve diyoruz ki Sözel Akademi video yayınlamaya devam edecek.
Daha sonra ne oluyor peki sevgili arkadaşlar? O gazete veya televizyon ertesi gün işte şu tarihte yaptığımız Sözel Akademi ile ilgili haberin asılsız olduğunu tüm kamuoyuna saygıyla bildiririz diyor ve kendi haberine düzeltme getiriyor. Yani tekzip yalanlama ve düzeltme yazısıdır. Sizinle ilgili bir gazetede, bir televizyonda bir haber çıkarsa bu haberi siz yalanlayabilirsiniz. Bu gerçeği yansıtmamaktadır diyebilirsiniz. Biraz uzatıyorum ama daha iyi anlayın diye. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili haber çıksın. E, gazete, televizyon örneğini verelim bu sefer. E, flash flash son dakika, e, son edindiğimiz bilgilere göre Milli Eğitim Bakanlığı yaz tatilini altı aya çıkardı. Öğrenciler çok mutlu.
Altı ay mı?
Evet ya. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı da bu haberi öğrenince ne diyecek?
Yalan.
Heh, Milli Eğitim Bakanlığı da e, bazı televizyon kuruluşlarında, bazı televizyon e, haberlerinde çıkan e, yaz tatilinin altı aya çıkacağına yönelik haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyururuz dediğinde ne oluyor? O haber yalanlanmış oluyor ve hemen düzeltme, tekzip etmesi gerekiyor e, o televizyon kanalının. İşte biz daha önce böyle bir haber yaptık. Bu haber gerçeği yansıtmamaktadır. Özür dileriz. İşte bu.
Yani, yani yanlışı düzeltiyorlar.
Tekzibin aslı bu. Aynen öyle.
Yanlışı düzeltiyorlarsa tekzip yapıyorlar.
Aynen öyle. Sansür ise gazete, dergi, basın yayın organlarındaki yazı, resim, karikatür gibi unsurların devlet makamları tarafından incelenerek basın yayımının yasaklanmasıdır. Tamam mı? Bir haberin çıkmasını işte yasaklıyor, erişim engeli getiriyorsa, ona sansür getiriliyorsa, yani onu engelleniyorsa devlet tarafından, kamu tarafından o sansür uygulan, sansür uygulanıyor demektir. E, Asparagas ise yalan ve gerçek dışı yapılan haberlere denir. Özellikle sosyal medyada bu çoktur. Asparagas haberler dolanır, insanlar kandırılır. Sıra geldi iki önemli özgürlüğümüze. Bir, basın hürriyeti, iki haberleşme hürriyeti. Basın hürdür, sansür edilemez. Devlet basın ve haber alma hürriyetini sağlamakla yükümlüdür. Yani haberleşme devletin güvencesi altında ve yani basın faaliyetleri devletin güvencesi altında. Yine haberleşme hürriyetine herkes e, sahiptir sevgili arkadaşlar. Haberleşmenin gizliliği esastır. Bu da anayasa tarafından güvence altına alınmıştır ama ancak bu hürriyetlerin kullanılmasında işte milli güvenlik, kamu güvenliği, kamu düzenliği, e, cumhuriyetin temel nitelikleri gibi konularda e, bu e, alanların yani milli güvenliğin, kamu düzeninin korunması amacıyla basın hürriyeti de haberleşme hürriyeti de sınırlandırılabilir. Bunu unutmayalım.
Yani bizim güvenliğimiz için, devletin güvenliği için sınırlandırılabiliyor.
Evet Spidi. Geldik düşünce açıklama özgürlüğü ve özel hayatın gizliliği hakkına. Herkes e, düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim, akla gelebilecek her türlü yolla açıklama hakkına sahiptir. Ancak başkasına hakaret etmeden, başkasının hakkına girmeden. Aynı zamanda özel hayatın gizliliği hakkı da e, vardır sevgili arkadaşlar. Bu genelde ünlülerin çok ihlal edilir. İşte ünlü futbolcu plajda görüntülendi. Ünlü futbolcu şu işte mekana girerken görüntülendi. İşte evindeyken bile fotoğrafını çekiyorlar insanların. Ne oluyor? Özel hayatın gizliliği, aile hayatına saygı gösterilmiyor.
Herkesin özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesine herkes bu hakka sahiptir ve e, özel hayatın gizliliği anayasa tarafından güvence altına alınmıştır.
Bir de İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi tarafından da güvence altına alınmıştır.
Aynen öyle. Aynen öyle Speedy, doğru. Ve sevgili arkadaşlar e, bu sınavlarda çok çıkıyor. Bir metin verip bu metinde hangi hakkın ihlal edildiği sizlere sorulabilir. Ve son hakkımız konut dokunulmazlığı. Sevgili arkadaşlar, konut dokunulmazlığı hakkı anayasamızın yirmi birinci maddesinde güvence altına alınmıştır. Kimsenin konutuna dokunulamaz. Ancak milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesini önlenmek, işte genel sağlık, genel ahlak gibi durumlarda mahkeme kararı yetkili mahkemenin yazılı emri olduğunda ne yapılabiliyor? Konut aranabiliyor. O konuta arama izni verilebiliyor. Yani sevgili arkadaşlar kimsenin konutuna dokunulamaz ama eğer bir konutta arama yapılacak ve bir konuta girilecekse o resmi makamlar tarafından ve tabii ki de mahkeme kararıyla olmak zorunda. Bunu asla ve asla unutmayalım. Böylelikle çalışmamızın sonuna geldik. Umarım ben ve Speedy'yi beğenmişsinizdir. Biraz uzun bir konu ama bir üniteyi bitirdik. İnşallah yazılılarda hepiniz yüz alırsınız. Oylamanızı, yorumlarda buluşmanızı, videolarımızı beğenip abone olmanızı istiyoruz. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.